Emrah Erciş'ten babası Aşık Ahmet'le birlikte yola çıktılar. Yolları Adılcevaz üzerinden Ahlat'ın site yaylasına uğramıştı. Yaylaya uğradıkları zaman gördüler ki bir köçer çadırı var. Tam ortada köçerlerin beyinin çadırına doğru yürüdüler. Selam aleyküm selam. Çadırın önünde çok yaşlı bir adam oturuyor. Sağ gözü bir bezle sarılı bağlanmış. Elinde bir baston, yaşı seksenleri aşmış. Hoş geldiniz dedikten sonra oturdular aşıklar. İçeriye seslendi, ayran istedi. Çadırdan bir güzel çıktı sanki ayın on beşi gibi. Bir yıldız nasıl parlar, öyle çıktı. Getirip Emrah'ın babasına ve Emrah'a ayran ikram ettikten sonra geri geri çekildi. O zaman o adam, o yaşlı adam şöyle döndü Aşık Ahmet'e: bu gördüğünüz benim ikinci hanımımdır. Buna göre bir türkü söyler misiniz deyince Aşık Ahmet, ben biraz yorgunum, bu benim oğlum Emrah söylesin dedi. Emrah şöyle bir adama baktı. Bir de o güzel geline baktı. Ne pahasına olursa olsun, nerede inceyse orada kırılsın dedi. Aşık bu. Pınar gibi ırmağı ekleyebilir misiniz? Ne engelleyebilirsiniz, ne durdurabilirsiniz? Aldı bakalım Emrah ne söylüyordu. Ah, Ahlat yaylasında gördüm bir güzel, düşmüş bir kötünün eline yazık.
Sandım ki bağına uğramış gazel, soldurmuş goncası gülüne yazık. Sandım ki bağına oy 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 uğramış gazel, soldurmuş goncası ah gülüne yazık. Ah, tan yıldızı gibi parladı çıktı, gören aşıkların bağrını yaktı. Gövel ördek midir, gölden mi kalktı? Yormuş bir yad avcı, oy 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 teline yazık yazık. Gövel ördek midir, gölden mi kalktı? Yormuş bir yad avcı, ah teline yazık.
Ah, Emrah'ım der yakamamış kınayı, e, alçak yerde yüksek yakmış binayı binayı. Gördüm bir kör baykuş kapmış sunayı, kırmış kanadını oy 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 koluna yazık yazık. Gördüm bir kör baykuş kapmış sunayı sunayı, kırmış kanadını koluna yazık, koluna yazık. Emrah, gördüm bir kör baykuş kapmış sonayı, kırmış kanadını, koluna yazık. Adam hiddetlendi. Sen ve haddini bilmez adam, bunu bana mı söyledin de hiddetlendi. Aşık Ahmet, bu benim oğlum aşıktır. Onun bir sevdiği Han Selvi vardır. Kimseye kem söz etmez dediyse de adam adamların haber verdi. Aşık Emrah'ı bir güzel dövdüler, yola saldılar. Bu türkü de Ahmet Poyrazoğlu'ndan size bir armağan olsun.